Şimdi günlerdir herkes onları konuşuyor. Bu kazancın kaynağı nereden diyorlar. Sen de Dilan Polat'ın yakın arkadaşıydın.
Hı hı.
Nasıl bu kadar kısa sürede zengin oldun? Çünkü baktığın zaman iki bin on dokuzda şube açıyor. İstanbul'da birden ondan fazla şubesi oluyor. Bir yıl içinde.
Evet. Evet.
Kısa sürede büyüyor. Herkes bunu konuşurken onlardan hiçbir şey olmamış gibi paylaşımlar geliyor. İşte Amerika'da güneş doğdu, şimdi battı, uyuyacağız.
E, tabii ki şimdi yurt dışında şimdi yurt dışında oldukları için bir rahatlık var tabii ki.
Hı.
Hani yurt dışından hani buraya bir soruşturma da geçirse gelebilmesi için ancak bir kırmızı bülten haklarında olması gerekiyor. Ya da herhangi bir yakalama kararı olacak da Türkiye'ye geldiklerinde ancak sınır kapılarında ya da havalimanında alınıp ifadelerin alınması gerekir. Eğer bir soruşturma başlarsa. Fakat hanımefendinin şimdi e, genel yapısı için söyleyeceğim.
Genel, tamam.
Evet.
Hani onun için e, şahsına, şahsına dair söylemeyeceğim. Daha önceden hostesti,
Hı hı.
Evet.
değil mi? Peki ne hostesiydi?
Uçak hostesi.
Uçakta hostes.
Tamam ama normal hava yollarında mı yoksa
Ne?
Özel.
özel jet mi?
Özel jetti galiba. Ha. Havayolu değil.
Şimdi özel jet dediğiniz, yani normal hava yolunda bir hostes olsanız böyle hani şey gibi diyelim, hani tabiri caizse hani sanki dolmuş gibi hani hareket ediyor. Ama burada V I P'den bahsediyoruz.
Evet.
Yani V I P dediğimiz alanda çok böyle elit ve zengin, böyle hani parası ultra olan kişilerdir.
Evet.
Şimdi muhtemelen, muhtemelen bu kişiler zaman zaman biz bazen görüyoruz, bazı dosyalarda da görüyoruz. Yine genel anlamda söylüyorum. Böyle e, özel jetteki personellere bir para taşıması, bir yerden bir şey getirmesi amaçlı olarak kullandıklarını biz gördük. Ya da bir suç unsuru çerçevesinde gördük. Hatta bunu biraz daha hani e, açacak olursak da e, biliyorsunuz ki geçenlerde e, Nissan'ın C E O'su vardı. E, Türk bir özel jet firması tarafından Japonya'dan kaçırıldı ve e, kaç milyon dolarlardan bahsediyoruz.
Hmm.
Japonya'dan gittiler, ekip e, kaçırdı ve sonrasında da Lübnan'a kadar götürdüler.
Hı hı.
Önce İstanbul'a getirdiler, İstanbul'dan Lübnan'a götürdüler.
Lübnan'a.
Nasıl götürdüler? İllegal bir şekilde. Ve neyin karşılığında? Çok yüksek meblağlarda bir para karşılığında.
Para.
Sistem ne? Özel jet. Şimdi o yüzden hani özel jetteki hostes olmak normal hosteslikten biraz daha farklıdır. Çünkü o özel jeti sürekli birileri kiralıyor. Bu kiraların içerisinde tabii ki legal,
Normal insanlar kiralamıyor.
Tabii.
elli bin dolar.
legal, legal holding sahipleri de tabii ki bunu karşılıyorlar.
Tabii.
Ama baktığınız zaman suç unsuru içinde olan kişiler de, kolay böyle para kazanan kişiler de bu şekilde Jet kiralarlar.
Hareket ettiği için.
Ve jet kiraladıkları yerlerde de bazen personele de oradaki personel, çünkü oradaki personelin de hani bir gösteriş görüyor. Hmm. Çünkü düşünseniz özel jetteki insana hizmet ediyorsunuz. Oraya gelen bir kadına hizmet ediyorsunuz. İşte diyor ki bana bir şampanya getir, bana şunu getirir, bana bunu getir. Onlara hizmet ediyorsunuz. Bir noktasında dersiniz ki ister istemez. Yani biri de size bunu teklif ederse ben sana biraz bir para vereceğim. Sen de şunları bize taşı. Hani sen de bak böyle bir hayat yaşayabilirsin.
Evet.
Bunu tamamen Eylül Öztürk'ten
Tabii tabii genel konuşuyoruz.
Evet, bağımsız
e, bağımsız söylüyorum.
Eylül'den
konuşuyorsun.
Ve sonrasında ve sonrasında ne olur?
bağımsız.
bir, iki, üç derken para tatlı gelir. Ve o hayatın içinde olursunuz.
Öyle.
Sonrasında da bir bakmışsınız ki çığ gibi büyümüşsünüz. Çünkü niye? Bir para geliyor. Çünkü size de, size
Bu çifti,
Sonra da göze batmaya başlarım diye.
de, size de, size de arkadan bir şey gelir, bir destek gelir.
evet.
Çünkü nasıl olsa sistem ilerliyordur. Oraya sürekli bir para akar.
Emrullah çok kısa bir sürede Amerika'dan yüz elli milyon liraya on bir on iki tane lüks gayrimenkul almak normal dünya şartları içinde, bir tek Türkiye şartları demeyelim, dünya şartları içinde zaten makul mü?
Hayır, bir kere şunu söyleyeceğim. Eğer Amerika'da e, kaç tane dediniz?
E, kimi on bir diyor, kimi on
on bir.
Hayır, hayır, hayır,
beş diyor. Hatta yirmi dörde kadar
Daha mı fazla?
alamaz. Hayır, alamazsın.
Heh.
Bakın Amerika'da, Amerika'ya siz para soktuğunuzda belirli bir e, rakamdan sonrası bunu zaten size soruyor.
sorarlar. Hı.
Bunu zaten size soruyor. Siz bunun her şeyin açıklamanız gerekiyor kaynağına. Yani legal bir şekilde o parayı sokmanız gerekiyor. Legalden kastettiğim yani şu an Türkiye'deki bankacılık sistemi üzerinden farz edilmiş yani on yerden bahsetmek, yani on yerden bahsediyorsunuz.
Evet.
Yani en az göndereceğiniz para hani yetmiş seksen milyon dolar olması gerekiyor. Çünkü aldıkları evler düşük evlerden bahsetmiyoruz. En az yetmiş seksen milyon dolar para göndermek gerekiyor. Buradan oraya para çıktığında Amerika der ki bir dakika dur.
Hı hı.
Burası da zaten der. Bir dur. Sen bu parayı nasıl çıkartıyorsun? E, Amerika'da der ki sen bu parayı nereden kazandın? Senin e, o, o kadar parayı da hani oradaki sisteme sokarken bunu açıklaman gerekiyor. Hani bizden daha ziyade Amerika orada çok bu anlamda tedbirli davranır. Çünkü kimin geldiğinde, kimin nasıl yatırım yaptığında görmesi gerek. Bir ev alabilirsin, ikinci ev alabilirsin. On evi yakın zamanda almasının e, Amerikan sisteminin yüzde yüz vergi sistemine takılı. Çünkü Amerika'da bir de şöyle bir şey de var. Şimdi bu evi almakla yetinmiyorsunuz. E, her sene o evlerin vergisi var.
Vergi ödüyorsun.
Çok
Çok yüksek
Tabii.
ciddi vergilerden bahsediyoruz.
vergiler var.
Evet.
Yani ev ne kadar büyükse, nasıl bizde
Tabii.
Kesinlikle.
emlak vergisi varsa bizdekiler düşüktür emlak. Ama Amerika'da bir ev sahibiysen çok yüksek bir vergilerden bahsediyoruz.
Orada çok fazla.
Şimdi bir iddia var.
Ev vergisinden bahsediyoruz.
Şimdi bir iddia var. E, bu panikle, çünkü günlerden bu yana sosyal medyada o da hedef halinde incelensin şeklinde malı mülkü dökülüyor. Panik halinde Amerika'da yaşayan, daha önce yanında kaldığı bir arkadaşına devrettiği yolunda. Ama Amerika'da da Amerika'da da böyle devir teslim işlemleri böyle tıkır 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 falan öyle
Takvimde iddia zaten.
Hayır, devredemez o kadar ev.
zannetmiyorum.
Ya bakın e, Türkiye gibi düşünmesinler. Eğer evet. Yine on ev, ben bilmiyorum. Eğer on ev varsa arkadaşı ne iş yapıyor?
Arkadaşım ne iş yap?
Ee, sana şöyle söyleyelim.
Şimdi
Ee, Polatgiller tutuklanınca Eylülgilleri de korku sardı diyor Takvim Gazetesi. Miami ve Florida'daki milyon dolarlık villalarını eski ev sahibi Ferda Kavak'ın üzerine devretmeye başladılar.
eski ev sahibi ise evet onun belki şey olabilir.
Eski ev sahibi. Acaba biz almaktan vazgeçtik gibi mi?
Parası olabilir eski ev. Çünkü orada Amerikan sistemi şuna bakıyor. O yüzden söyledim. Yani on evi birine devrediyorsan orada bir göstermen gerekir. Şu fiyata devretti. Yani o bank hareketine gözükmesi gerekiyor. Ve o kişinin de o evi alabilecek gücü olması gerekiyor. Eğer ki evi alabilecek gücü yoksa diyor ki sen bu evi alamazsın diyor. Hemen e, ona hani bizdeki yani şey diyelim şimdi hem F B I düşün, uluslararası paramı kaçırıyor.
Evet.
Bütün böyle uluslararası yani böyle hani onların hani birimleri, çünkü yabancı oldukları için hemen geliyor bize bunu açıklayın diyor.
Orası da
Tek tek faturalarını istiyorlar. Kazançların faturalarını istiyorlar.
ama ne olursa kadın ne kadar eski ev sahibi ne kadar zengin olursa olsun bir anda on daire, on lüks daire
Her şey sisteminde görünüyor. Yok.
Tabii canım.
Yok.
mümkün mü yani?
Ya orada orada hemen anında dikkat çek. Bizde dikkat çekmez. Bizde hani birisi on daire anında çıkartıp başka birilerinin üzerine hani hani yatırabilir. Ama Amerika'da böyle, Amerika bu anlamda en katı ülkelerin başında geliyor.
Peki Türk yetkililer buradaki işte MASAK ya da bu işleri inceleyen kişiler, yetkili kişiler şüpheli gördükleri vakit Amerika ile bağlantıya mı geçiyorlar, bana bilgi ver ya da ben bunu araştırmak istiyorum diye?
Şöyle, şöyle yani isterse tabii ki mahkeme bir yazı yazabilir ama hani tamamen karşı tarafın inisiyatifinde kalmış bir şeydir. Karşı taraf der ki hani ben bu bilgileri paylaşamam derse paylaşmaz. Ama eğer ki kırmızı bülten çıkartılırsa, kırmızı bülten Interpol aracılığıyla bunlar istenirse, bunlar çok zor ben hani e, olasılıklar.
Hmm. Evet.
Interpol üzerine istenirse ona cevap vermek zorundalar. Çünkü Interpol'den yapılan anlaşmada herkes birbiriyle bilgi paylaşımı yapacak diye daha öncesinden uluslararası anlaşmalara imza attıkları için o bilgiyi sadece o koşulda paylaşırlar.
Şimdi D M'den bir mesaj gelmiş. Zübeyde Hanım yazmış. Kızlar bu Eylül kötü yorumları silmeye başlamış. Hem de hiçbir şey duymamış gibi davranıyor. O da birden zengin oldu. Vallahi şaştım kaldım bu işe. Bir de sessiz kalıyorlar. Hiçbir şekilde cevap vermiyorlar.
Ya cevap verecek bir şey yok ki, ne diyecekler?
Dilan Polat'ın belki düştüğü hataya düşmekten korkuyorlar.
Ya,
Ama silmek, engellemek de bir hata Gülşen'cim.
Hiç, hiç. O da bir çözüm değil.
Çünkü neden? O zaman de, diyeceksin ki bir yaram var, bir sıkıntım var.
Yaran mı var? Tabii.
ya görmek istemeyebilir ama şey değil.
Ya da bir süre sonra diğer örneklerde olduğu gibi avukattan bir açıklama gelecek. Bir avukatlarından bir açıklama gelecek.
Neyse yavaş yavaş
Klasik.
Birazdan,
benim
Ya.
birazdan, birazdan
adli, adliyeye gitmem
<laughs>
Emrullah.
gerekiyor. Adliyeye gitmem gerekiyor.
Çünkü başka dosyalar üzerine koşturuyor. Onlara yetişmeye çalışıyor.
Evet, adliyeye gideceğim.